ŞEHİT BURHAN GATFAR Ortaokulu Müdürü Abdülkadir Arısoy ve öğretmen Gökçe Durmaz'ın kaleme aldığı, Elazığ'a özgü kelimelerin ve anlamlarının yer aldığı TÜRK ELAZIĞCA İSİMLİ sözlük çıktı.
ŞEHİT BURHAN GATFAR Ortaokulu Müdürü Abdulkadir Arısoy ve öğretmen Gökçe Durmaz'ın kaleme aldığı TÜRK ELAZIĞCA isimli sözlük çıktı.
Keşke sizi çekseydim ben. Durun, çekeyim sizi.
Öğretmen Gökçe Durmaz, Elazığ'a özgü kelimelerin unutulmaması için böylesi bir çalışma yaptıklarını söyledi.
Sayın Müdürüm Abdülkadir Arısoy ile birlikte TÜRK ELAZIĞCA adlı bir sözlük çalışmasında bulunduk. Daha önceleri de sözlük çalışmaları çokça yapılmış ancak hepsi akademik düzeyde olduğunu düşündük. Daha sonra Sayın Müdürümle birlikte yaptığımız araştırmalar sonucunda da ortaokul öğrencilere hitaben bir mini cep sözlüğü hazırlamaya çalıştık. Bunun da amacına ulaştığını düşünüyorum. Sözlüğümüzde daha çok çocukların dikkatini çekecek kelimeleri seçmeye çalıştık. Bir süzgeçten geçirdik diyelim sözlüğümüzde seçtiğimiz kelimelerimizi. Ve çocukların çok da dikkatini çekti. Tek amacımız kelimelerin unutulmamasını sağlamaktı. Hani daha çok eski kuşakların kullanmış oldukları kelimeleri yeni kuşak çocuklarımız çok fazla bilmiyorlar. Bu da bence bir kültürün yok olması gibi. Sonuçta Elazığ ilimiz çok zengin bir kültüre sahip ve dil olarak da çok zengin bir kültüre sahip. Ve sözlüğümüzde de daha çok Elazığ ağzına ait, unutulmasını istemediğimiz sözcüklerimizi yeniden bir toparladık ve mini cep sözlüğü halinde hazırladık.
ŞEHİT BURHAN GATFAR Ortaokulu Müdürü Abdulkadir Arısoy ise sözlüğün çıkarılma amacından bahsederek kitabın içeriğinden bahsetti.
Gökçe öğretmenimiz de ilk çalışmamız değil. Bir defalarca başka etkinliklerde yaptık. Sağ olsun Gökçe Durmaz hocama bu vesileyle teşekkür ediyorum. Ancak bu mini sözlük kitabımız fikri şöyle çıktı. Elazığlıyız. Elazığ yöresine ait çeşitli tabii ki çalışmalar var. Ancak bu çalışmalarda bir eksiklik gördük. Bunlardan bir tanesi de böyle bazı kaybolan kelimelerimizin yeni nesle aktarılması. İster istemez kendimize bir görev addettik ve Gökçe öğretmenimle birlikte Elazığ yöresine ait kelimeleri, 1217 tane kelimeyi böyle gençlerimizin hizmetine sunduk. Böyle cep şeklinde çıkarttık. Çok olumlu dönütler aldık. Güzel fikirlerle de karşılaştık. Mesela yöremize ait defalarca yapılmasına rağmen bir deyimler ve atasözleri çalışmamızla ilerleyen zamanda düşünüyoruz. En azından gençlerimizin Elazığ'a daha böyle aşina etmek, Elazığ'ımıza sahip çıkmak, Elazığ halkının bazı kullandığımız, annelerimizin, babalarımızın kullandığı kelimeleri de kaybolmamasını sağlamak amacımız. Güzel bir çalışma oldu.